Cengiz dur. Cengiz yapma dur. Cengiz. Cengiz dur.
Yürü! Yürü gidiyorsun.
Abi ne?
Abi deme bana, sakın abi deme. Senin gibi bir kardeşim yok benim, anlıyor musun? Senin gibi bir kardeşim yok benim.
Nereye gideceğim ben?
Cengiz yapma.
Ya sen karışma! Ben böyle bir ahlaksızı evimde istemiyorum. Yürü!
Ya yeter! Ben yanlış bir şey yapmadım. Ben Mahir'i seviyorum.
Yürü. Yürü dedim sana. Yürü.
Cengiz yapma.
Yürü. Defol. Çık bu evden. Çık. Defol. İstemiyorum. Defol bu evden. Git. Git. Git bu evden, istemiyorum seni. Defol. Defol. Defol.
Abi lütfen. Benim gidecek başka bir yerim yok lütfen.
Nereye gidersen git, istemiyorum seni. Anladın mı? İstemiyorum bu evde seni. Senin abin abin yok, anladın mı? Yok abin abin.
Dur artık. Kendine gel. Nereye gitsin bu kız? Kendine gel artık.
Bilgin, yoruldum artık ben. Çok yoruldum, anlıyor musun? Çok yoruldum. Kız kardeşim ahlaksızın teki. Karım deli. Oğlum öldü. Benim ailem yok, anlıyor musunuz? Hepiniz yalansınız. Anlıyor musun? Hepiniz yalansınız. Ya uzak durun benden ne olur, uzak durun. İstemiyorum hiçbirinizi. İstemiyorum.